Hazreti Cafer radıyallahu anh 590 yılında Mekke'de doğdu. Künyesi Ebu Abdullah, lakapları Tayyar ve Zülcenaheyn'dir. Hazreti Ali'nin öz abisi olup ondan 10 yaş büyüktü. Sima olarak ve güzel ahlak yönünden Peygamber aleyhisselama çok benzerdi. Hazreti Cafer'in hanımı Esma binti Ümeys, çocukları Abdullah, Muhammed ve Avın'dır. İlk çocuğu olan oğlu Abdullah, Habeşistan'da dünyaya geldi ve orada doğan ilk Müslüman olarak anıldı. Peygamber aleyhisselam 30'lu yaşlarındayken Mekke'de şiddetli bir kuraklık ve açlık hüküm sürüyordu. Hazreti Cafer'in babası Ebu Talib'in ailesi kalabalık olduğundan ailesini geçindirip ihtiyaçlarını karşılamada çok sıkıntı çekiyordu. Ebu Talib'in yükünü hafifletmek için oğlu Hazreti Cafer'i amcası Hazreti Abbas yanına alarak ihtiyaçlarını üstlendi. Bu sebeple Hazreti Cafer'in gençlik yılları amcası Abbas radıyallahu anh'ın yanında geçti. Hazreti Cafer bir gün Peygamber aleyhisselamla kardeşi Hazreti Ali'yi birlikte namaz kılarken gördü ve yanlarına giderek Müslüman oldu. Hazreti Cafer Peygamber aleyhisselama ilk iman edenler arasındaydı. Mekkeli müşriklerin Müslümanlara olan eziyet ve işkenceleri artınca Cafer radıyallahu anh hanımı Esma binti Ümeys'le birlikte Habeşistan'a hicret eden ikinci kafileye katıldı ve Peygamber aleyhisselam tarafından bu kafileye başkan tayin edildi. Kureyşliler hicret eden Müslümanlara sığınma hakkı verilmemesi için Habeşistan'a Abdullah bin Ebu Rebiya ile Amr bin As'ı çok kıymetli hediyelerle birlikte Habeş hükümdarı Necaşi'ye gönderdiler. Habeşistan'a gittiklerinde önce devlet adamlarına birçok hediye vererek onları kendi saflarına çektiler. Sonra da Necaşi'nin huzuruna çıkarak ona hediye ve ikramlarda bulunarak Necaşi'yi etkilemeye çalıştılar. Hükümdara hicret eden Müslümanlarla ilgili, "Ey hükümdar! Aramızdan çıkıp işlerimizi bozan, şimdi de senin dinini, ülkeni ve halkını bozmak için çalışan bunlar bizim bazı aklı ermeyen gençlerimizdir. Atalarımızın dininden ayrıldılar. Senin dinine de girmediler.
Bizim ve senin bilmediğin yepyeni bir dinle ortaya çıktılar. Onlar Meryem'in oğlu İsa'yı da ilah olarak kabul etmezler. Huzuruna girince de sana secde etmezler. Sen onları bize iade et. Biz onların hakkından geliriz dediler. Daha önceden hediyelerle satın aldıkları Necaşi'nin yakınında olan ileri gelenleri de müşrikleri tasdik edip bunlar doğru söylüyorlar. Onlar kendilerinden olanı elbette başkalarından daha iyi bilir dediler. Fakat Habeş hükümdarı Necaşi adaletli ve basiretli biriydi. Hadiseyi anlamak için ülkesine hicret eden Müslümanları huzuruna çağırdı. Necaşi'nin huzuruna çıkan Müslümanları Hazreti Cafer temsil ediyordu ve sorulan sorulara o cevap verdi. Hükümdar onlara ülkesine niçin geldiklerini, Peygamber aleyhisselamdan bahsetmelerini isteyip ayrıca huzuruna girdiklerinde niçin secde etmediklerini sordu. Bunun üzerine söz alan Hazreti Cafer, biz efendisinden kaçan köle miyiz? Biz haksız yere birinin kanını mı döktük ki bizi istiyorlar? Muhterem hükümdar, biz cahil bir millettik. Ellerimizle yaptığımız putlara tapardık. Ölmüş hayvan leşini yer, her kötülüğü işlerdik. Akrabayla ilişkimizi keser, komşularımıza kötülük yapardık. Kuvvetli olanlar, zayıf olanlarımızı ezerdi. Biz böyle durumdayken Yüce Allah bize kendimizden soyunu, doğruluğunu, eminliğini, iffet ve güzel ahlakını bildiğimiz bir peygamber gönderdi. O bizi Allah'ın birliğine inanmaya, atalarımızdan bu yana taptığımız putları bırakmaya davet etti. Doğru sözlü olmayı, emanetleri yerine getirmeyi, komşularla güzel geçinmeyi, günahlardan ve kan dökmekten sakınmayı emretti. Yetimlerin malını yemekten, namuslu kadınlara iftira etmekten bizi men etti. Bu yüzden kavmimiz bize düşman olup bize zulmetti. Biz de yurdumuzu, yuvamızı bırakarak senin ülkene sığındık. Senin yanında haksızlığa uğramayacağımızı ummaktayız dedikten sonra Hazreti Cafer huzura girdiklerinde neden secde etmediklerini de şöyle cevapladı. Hazreti Peygamber aleyhisselam insanlara secde edilmeyeceğini buyurduğu için Allah'tan başkasına secde etmekten Allah'a sığınırız dedi.
Bu konuşmadan sonra Necaşi, sizin yanınızda Allah'ın bildirdiklerinden bir şey var mı diye sordu. Bunun üzerine Hazreti Cafer Meryem suresinden birkaç ayet okudu. Necaşi, ey Cafer, bu tatlı ve güzel kelamdan biraz daha oku dedi. Hazreti Cafer Kehf suresinden okudu. Necaşi, siz Meryem oğlu İsa aleyhisselam hakkında ne biliyorsunuz diye sordu. Cafer radıyallahu an, biz Hazreti İsa aleyhisselamın Allah'ın kulu ve Resulü olduğunu, dünyadan ve erkeklerden vazgeçerek Allah'a bağlanmış bir kız olan Hazreti Meryem'e ilham eylediği oğludur. Allahu Teala Hazreti Adem aleyhisselamı topraktan yarattığı gibi İsa aleyhisselamı da babasız yaratmıştır dedi. Necaşi, sizinle bizim aramızda hiçbir fark yoktur dedi. Vallahi sizin peygamberinizle bizim peygamberimizin sözleri aynı lambadan çıkan iki ışık gibi dedi. Habeş hükümdarı Necaşi daha önceleri semavi kitapları incelemiş, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gelme zamanının yakın olduğunu, kavminin ona yalancı deyip onu yurdundan çıkaracaklarını biliyordu. Habeş hükümdarı Necaşi'nin gönlü İslam'a ısınmıştı. Peygamber aleyhisselam için şehadet ederim ki o Allah'ın Resulüdür. O Resulü Meryem oğlu İsa da haber verdi. Vallahi eğer o ülkemde olsaydı gidip onun ayakkabılarını taşır, ayaklarını yıkardım dedi. Hicret eden ashab-ı kirama da gidiniz, ülkemde huzur ve emniyet içinde yaşayınız dedi. Hazreti Cafer hanımıyla birlikte yaklaşık 10 yıl Habeşistan'da kaldı. Bedir gazvesine katılmadığı halde Peygamber aleyhisselamın ganimetlerden pay ayırdığı ve Bedir'e katılma şeref ve sevabına sahip olduğunu belirttiği 8 kişiden biri de Hazreti Cafer'dir. Peygamber aleyhisselam 628 yılında komşu devlet hükümdarlarına İslam'a davet mektupları göndermiş, Habeş hükümdarı Necaşi'ye de yolladığı mektupta onu İslam'a davet edip Habeşistan'da bulunan Müslümanları da Medine'ye göndermesini istedi. Necaşi'nin Müslümanlara hazır ettiği gemiyle Hazreti Cafer ve beraberindeki Habeş muhacirleri doğruca Medine'nin kuzeyindeki Hayber'de bulunan Hazreti Peygamber'in yanına geldiler. Hayber'in fethinden hemen sonra Hazreti Cafer'i karşısında gören Resulullah Aleyhisselam, hangisine sevineyim bilmiyorum.
Hayber'in fethine mi yoksa Cafer'in gelişine mi diyerek onu kucaklayıp alnından öptü ve elde edilen ganimetten ona pay verdi. Medine'ye döndüklerinde Hazreti Cafer'e Mescid-i Nebevi'nin yanı başında bir yer ayırarak onu buraya yerleştirdi. 629 yılında Peygamber Aleyhisselam'ın Bizans'a İslam'a davet için gönderdiği elçinin öldürülmesi üzerine Müslümanlar Doğu Roma İmparatorluğu'yla ilk kez karşı karşıya geldi. Hazreti Peygamber Aleyhisselam yaklaşık 3000 kişiden oluşan ordunun başına Zeyd bin Harise'yi kumandan tayin etti. Eğer o şehit olursa ordunun başına Hazreti Cafer'in, o da şehit düşerse Abdullah bin Reva'nın geçmesini söyledi. Suriye ile Kudüs arasında bulunan Mute'de Bizans askeriyle karşılaşan İslam ordusu arasında şiddetli bir savaş başladı. Savaşın başında Zeyd bin Harise'nin şehit olmasından sonra ordunun başına Hazreti Cafer geçti. Eline sancağı alarak atını düşmana doğru sürdü. Cafer radıyallahu an düşman askerlerinin arasına iyice dalmıştı. Şehit olacağını anladı. Bir eli kesilince sancağı diğer eline aldı. Sonra o eli de kesilince sancağı bırakmamak için pazılarıyla göğsüne kaldırdı. Hazreti Cafer vücudunun ön kısmından aldığı onlarca mızrak ve kılıç darbeleriyle iki kolu da kesilmiş olarak 629 yılının Eylül ayında 40 yaşındayken Mute gazvesinde şehit oldu. Bugün Ürdün sınırlarında bulunan Mute'de toprağa verildi. Daha sonraki yıllarda kabrinin üzerine türbe yapıldı. Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e Hazreti Cafer'in Bizans'la yapılan savaşta şehit olduğu haberini bildirdi. Peygamber aleyhisselam çok üzüldü. Hazreti Cafer'in evine gitti ve çocukları isteyerek onları sevip okşadı ve mübarek gözlerinden yaşlar aktı. Hazreti Cafer'in hanımı, "Ey Allah'ın Resulü, niçin ağlıyorsunuz? Yoksa Cafer ve arkadaşlarından size bir haber mi geldi?" deyince Peygamber aleyhisselam, "Evet, onlar bugün şehit oldular" buyurdu. Allah Resulü daha sonra kızı Hazreti Fatıma'nın yanına gitti ve Hazreti Cafer'in ailesi için yemek yapılmasını söyledi. Cebrail aleyhisselam Resulullah aleyhisselama gelerek Hazreti Cafer'in kesilen iki kolu yerine Allahu Teala'nın iki kanat ihsan ettiğini ve o kanatlarla cennette uçmakta olduğu haberini verdi.
Hazreti Cafer bu olaydan sonra Tayyar yani uçan lakabıyla anılarak kendisine Caferi Tayyar denilmiştir. Hazreti Cafer'in oğlu Abdullah ise amcası Hazreti Ali ile birlikte Cemel vakası ve Sıffin Savaşı'na katıldı. Hazreti Ali radıyallahu anh'ı şehit eden İbn Mülcem'e uygulanan kısas hükmünü bizzat Hazreti Cafer'in oğlu Abdullah radıyallahu anh infaz etti. Videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.